Evet arkadaşlar, şimdi Kültür Park şeyindeyiz.
Sen bunu içemezsin ama acılı biraz.
Yeme içme yerindeyiz.
Ama ben tek
Gösteriyorum.
Afyon'dan.
Tabii çorbayı. Heyecandan ismini bile. Heyecandan. Evet, İsmail'i görüyorsunuz arkadaşlar. Geziyor, bize rehberlik yapıyor. Evet arkadaşlar, durum bu. Görüyorsunuz. Ey.
İşte bak kırmızı kırmızı.
Unutursam ağlama, unut beni.
Oraya gidelim.
Sü diyoruz. Heyecan, kestane şekeri mekeri reklam yapıyoruz ha bak. Yusuf gel. Unut beni.
Taze Siirt fıstığı burada.
Siirt o fıstık o. Fiyatlar uçuk. 200 liraya künefe mi olur arkadaş? Cana düştüm yavrum. Cana düştüm yavrum. Ayama. Ne?
Ispanaklı gözleme.
Cana düştüm yavrum. Buradan böyle gidelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Efsane baharat, maharat, cips, kaju, maju, çeşit meşit çok. Bu da ceviz.